Aa kanka bildirsene.
Ve havada vuruyor
Bildir bildir.
Abi
bizi ya.
Puanım geri gelecek.
bronz abi bronz.
Bildir, puanım geri gelecek. Gerçekten. Bak. Ee, bugün gördüm. Yunus Bey var ya. Hile olduğu anlaşılıyor.
Aha.
Banlanıyor. Puanı geri geliyor.
Abi loba attı adam. Bir daha maça girecek bize. Bunu yüzde yüz birisi ayarlamış.
Evet abi.
Kanka açıklamaya da bir şeyler yazın. Hacker yazdım ben. Yeterli mi? İzleyenlerden de bekliyorum arkadaşlar. Herkes bir bildirebilir mi? Çünkü puan geri geldi. Bak bugün fotoğrafı gösterdi bana. Ee, bildirdiğiniz oyuncu hile olduğu için puanınız geri geldi diyor. Ve on altı puan yazmış kanka. Bildiğin yazıyor orada. on altı puanınız geri eklendi diyor. Sorun yok yani. No problem, no problem bro. No, no, no. Okay, okay. Şimdi arkadaşlar I D, I D beş yüz on dört yedi yüz doksan dört sıfır dört sekiz yüz seksen sekiz.
Lobi peşin.
Herkes şöyle bir bildirebilir mi hile diye? Direkt açıklamaya da bir şey yazabilirsiniz.
Mehmet abi kıyafetleri değiştirseniz abi.
Açıklamaya da bir şey yazabilirsiniz bu arada. Hacker yazabilirsiniz. Kanka biz geçen bildirmedik. Bak o puan gelmedi biliyor musun? Ah be. Geçen bildirsek yine puanımı alacağım. O moral bozukluğundan ben bıraktım biliyor musunuz? Bak ben bu yüzden bıraktım ha. Harbiden. Yoksa aramızda puan farkı yoktu ki adamlarla. Birinciyle yirmi puan mı ne vardı? Hatırlıyor musunuz o gün?
Aynen abi yirmi sekiz
O an
on
bir şeydi.
gerçekten gelecek mi yani, emin miyiz?
altı. Evet kanka Yunus Bey'den gördüm. Yunus Bey Serkan'a atmıştı. Gerçekten. Bak Serkan'da var hatta, dur. Dur bekle Serkan'ı getir. Bildirdim ben bunu. Bekleyin. Bir dakika fotoğrafı getir.
Çağırın ar- arkadaşı.
Karşı karşıya gelsek böyle duvar falan olmasa, hilesi olsa fark etmez. İki tokat direkt. Yallah lobi. Bir de hile tutuyorlar bak. Direkt lobi çekti ha. Bu yüzde yüz ayarlanmış bir şey. Kanıtlandı zaten. Direkt lobi çekti.
Zaten oğlum ne olacak ki? Hile Pochinki'ye iniyor. Bizden önce iniyor. Havada bizi vuruyor abi. Gerçi havada olmasak yere insek de adam vururdu bizi. Bayağı bir her şey var.
Arapların zorlarına gidiyoruz herhalde.
Kardeşim ilk vurduğumda görmedi herhalde. Eyvallah. Sıkıntı yok.
Abi gerçekten karaktersiz insanlarsınız ya.
Karşı karşıya çıkınca milyon olacağını. Hile tutuyorlar.
Vallahi bak mertçe savaşmıyorsunuz ya. Mertçe savaşmıyorsunuz abi. Arkadan iş çevirme hileyle hurdayla nasıl sıralamadan ederiz?
Geldim.
Helal olsun.
Kanka. Ee, bak şimdi. Arkadaşlar ben tekrardan bir bildireyim yine. Yine tam net olsun da. Otomatik nişan. E, mermi hilesi. Zıplama var mı bilmiyorum. Silah tepmesini kaldırma var. Röntgen de var. Geçen atmış ya videosunu TikTok. Oradan gördüm.
Ee,
Aynı isim mi?
bakayım aynı ismi. Yine hacker yazdım. Yani inşallah buradan
Acaba kaç para veriyor ya? Dolarla mı çalışıyor?
daha önceden rapor ettin diyor. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim size, I D bu. Kanka ee, bakayım ben. WhatsApp'tan da o resmi aldım. Atayım.
Ama akrabaların rahat dur be kardeşim.
Akrabalarım derken.
Akrabaların işte.
Kim onlar?
Uzaktan, uzaktan.
Kim onlar?
Bunlar işte.
Kanki ee, bakalım adı neymiş? Memo. Baksana o saçmalığa bak.
Efendim.
Memo adamın adı ne biliyor musun? Zcep. Yine Zcep, tamam mı? I C beş yüz on bir bu doksan dokuz seksen bir. Sadece sonunu değiştirmiş isminin.
Yeni hesap mı açıyor?
Yok, yeni hesap açmıyor. O hesap banlanmasın diye yapıyor büyük ihtimalle. Bakayım I D'sini biz görebiliyor muyuz onu? Durduktan sonra.
Öyle bir şey mi var ya?
Bakalım bir ben onun I D'sini görebilecek miyim? Ha yo, göremeyiz. Çünkü durduk. Tamam işte aynı kişi. Aynı kişi. Bak fotoğrafı şöyle indireyim göstereyim ben. Beyler ekran var mı sizde? Veriyorum ekranı.
Tamam.
Nerede?
Kanka ekranı verdim.
Görüyoruz.
Ee, bak sevgili oyuncu. Bak puan telafisi diye geliyor.
Şu an yayın gösteriyor.
Bir dakika tekrar.
Bize yayını gösteriyor. Diğer ekranı verdin galiba yanlışlıkla.
Aa olabilir, doğru. Veriyorum tekrar. Şu geldi mi?
Bakalım geldi. Aynen.
Heh. Tarafından yapılan tespitlere göre bir oyununda tarafından öldürülen ve bu oyuncunun kullanıcı anlaşmasını ihlal ederek adil olmayan bir şekilde oynadığı doğrulandı. Bu maçta kaybettiği on altı puan sana iade edildi. Mis. Gördün mü?
Acaba kaç saatte geldi ya? Direkt geldi mi?
Onu bilmiyorum, sormam lazım. Saat sabahın altısında yemiş.
Gelmiştir herhalde bak. Belli olur ya. Gelecek zaten.
kırk beş puanım geri gelsin. Oğlum çok iyi sistem ha. Her bildirdiğinde böyle olursa bayağı iyi abi.
Ya abi bak bu adam beni oyundan soğuttu. Ben birinciliği bu yüzden bıraktım. Dedim hani adam tuttular ya beni öldürtmek için sıralamadakiler. O yüzden bıraktım ben. Hani dedim çünkü habire başıma gelecek. Daha neyi kasıyorum ki ben? Hani çünkü puan kasma değildi yani bu. Artık e, birilerini öldürtme işine girdikleri için bu artık rank sayılmıyordu benim için.
Kiralık katil tutmuş.
Herkes bildirirse arkadaşlar bu iş daha hızlı gerçekleşir. Şu an eksi elli üç yedim. Bunu geri verebilme olasılıkları var.
I D'si gözüküyor zaten bak. Şu an beş yüz on dört.
Ya yine yeriz, yine arkadaşlar yine aynısını yaparız. Yeriz yine aynısını yaparız. Sorun olmaz. Yani puanımız geri gelecek.
O ismin altında yazdığı I D'si değil mi abi? beş yüz on dört diye başlayan.
Tabii tabii.
Ben gelmeden inanmam.
Aynen.
beş yüz on dört yedi yüz doksan dört.
Kanka şeye gelmişti.
Biliyorum ben gelmeden inanmam. Görmem lazım. P U B G Mobile'ın böyle bir şey yaptığına gerçekten.
Gelir ya. Hazır versene.
Abi kıyafetleri değiştirsenize. Yüklükten değişin de sonra geri takarsınız ya. Belki görüp görüp kıyafetten geliyorlar. Mumyadan falan bak Mehmet abi. İkinci sırada takın isterseniz.
Aynen sarı mumya zaten çok ilgi çekiyor ya. Sarı mumya kesinlikle.
O, oyun başlangıcı tekrar yapsanız.
Ben eski kombine dönsem aslında çok fark edilir.
Ya sarı falan görüyorlar adamlar direkt. Tek denk gelmesi bu arada imkansız abi ya.
Ha.
Tek çok zor denk gelir yani.
Ya bunlar e, Discord'da şey yapıyor işte aynen.
Bayağı kişi deniyor.
Bayağı kişi deniyor. Hepsi basıyor.
Baksana hepsi tek girmiş. Teker teker hiçbir şey.
Hemen çıkmış gördün mü? Hemen çıkmış.
Abi modu değiştir istersen.
Onu da arada bir evet yapılabilir aslında.
Bir de lobide adam arayan birini görürsek
Aynen. Başlayalım.
Kanka adamda izleme var zaten, görüyor ki.
görüyor da bir bakar etrafına. Anlarız yani.
Adam kenara geçer bakar kanka, sudan bakar.
Kanka o kadar ismin arasında senin ismini bulamaz, karışır.
Hayır, anlamadım, adam bronz bize nasıl denk geliyor?
Evet ya.
Tek başına giriyor.
Vallahi ya. Bu kadar da saçmalanmamalı ama ya. Oyun neler yapıyorsun ya. Gerçekten. Ya bak işte bunlar yavaş yavaş. Hani mesela en basitinden şunu söyleyeyim. Kanka Godzilla'nın ses olayı değil mi?
Ne yaptılar?
Hı hı.
O kadar sıkıntısını çektik. Kaç gündür Godzilla'nın sesi var ya. Bizi bitirdi, baş ağrısı yani. Full. Ve ne yaptılar? Şimdi azalttılar değil mi sesi? Aynı onun gibi. Bu durumlar yaşanıyor. Abi aylar sonra yapılıyor. Destek ekibi var ya, çok yavaş ya bu konuda. Aylar sonra. Mesela bu sistemde bronzun bize denk gelmesi falan.
Kanka.
Efendim.
Aa, abi çok güzel kıyafetler falan.
Kanka bu toplanma alanında ismimizi görmüyor mu?
Abi görüyor görüyor ya. O kadar olur ben.
Hemen sulara falan kaçın ya. Suya falan kaçın. Ban yerse arkadaşlar puanımı geri alacağım. Ban yerse ne olacak demiş de birisi.
Sadece zamanımız çalır böyle. Zamandan da sıkıntı olmaz.
Tabii tabii ya. O, o kadar da büyük bir zaman değil bu. Bir şey olmaz. Yani bir umut var yani. Puanın geri gelmesi gibi bir umudumuz var.